Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 5 Şubat Cuma, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar dünkü programımız tuttu. En azından arkadaşlarımızın yorumlarından da en azından mutlu olduklarını da gördüm. En azından ben de çok sevindim. Tabii <laughs> hele en çok sevindim 50 kuruşa beşlik ayağını oynamış kardeşimiz, arkadaşımızın bir tanesi. Yani 3 paket sigara parası çıktı deyince <laughs> ben de gülmekten kendimi alamadım. İnşallah daha güzel, daha büyük ikramiyeler tutarsınız diye düşünüyorum. Ama misli yakalayan arkadaşlarımız da oldu. En azından bana başka yollardan ulaşanlar oldu. Hele beşlik ayağını 50 misli yakalayan var. İşte 6'lı 20 misli yakalayan arkadaşlarımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Benim tek istediğim, zaten her zaman söylüyorum. Arkadaşlar kanala en azından katıl butonuna tıklayarak, üyelik yaparak siz de kanala bir katkıda bulunursunuz. Destekte bulunabilirsiniz. İnanın ben daha fazla mutlu olacağım. Ben çünkü oynamıyorum. Yani amacım sizlere oyun yapmak, sizlere bir şeyler kazandırabilmek. Eğer siz de bu katıl butonuna tıklayarak bunları yapabiliyorsanız inanın en azından kanalımızın ayakta tutabileceğimizi de ben o zaman inancım daha da yüksek ve daha da artacağına inanıyorum. Tek dileğim yani şu kanala en azından şu günlerde sahip çıkmanız, katıl butonuna tıklayarak arkadaşlar. Ben bazen konuşuyorum ama inanın yani benim nedenli durumda olduğumu da kesinlikle biliyorsunuzdur. Benim amacım burada kanala daha güzel, daha güzel faydalı şeyler katabilmek. Ya bir sürü eksiğim var çünkü onları halletmem gerçekten zor. Çünkü malum şartları görüyorsunuz. Virüs yüzünden zaten evdeyiz. İşe de gitmiyoruz. Hani o yüzden sizden tek istediğim bu. İnşallah daha güzel olur. Dünkü gördük en azından yani bir Amerika yarışı deyip geçmeyin. Bu benim 15 dakika yarım saatimi almıyor. Nereden baksanız bugün saat kaçtan beri başladım? 10.30'da başladım. Şu anda saatler 3'ü buluyor. 3 şu anda. Yani kaç saatim almış? 3. 4,5 saattir sadece bu yarış için hazırlık yapıyorum. Yani nereden baksanız burada en az 35 tane yakın en az video izliyorum. Tekrardan çalışmalara bakıyorum. Son yarışlara bakıyorum. Yani Safkan'ın en ilk yarışından itibaren bakmak zorundayım. Çünkü sağlıklı bilgi verebilmem açısından. En azından Allah'tan orijin bilgim de fena değil. Atların en azından neyin nereden geldiğini biliyorum. Orijin kum mu çim mi, en azından bunları da çözebildiğim için de daha faydalı oluyorum diye düşünüyorum. En azından bu bilgilerimi de sizlere faydalı şekilde aktarmaya çalışıyorum. Tabii bazı yerlerde tutuyor, bazı yerlerde tutmuyor. Bu oynadığımız oyun bir canlı oyun arkadaşlar. Yani bir canlı varlıkların üzerine oyun kuruyoruz. Yani akşam at uçuyordur idmanda ama geceleyin sancısı vardır. Onu bilemem. Yani at o zaman kötü koşar. İşte neden kötü koştu? O zaman muhabbeti oluyor. Sonuçta bir canlı varlıkların üzerine oyun kurduğumuz için her türlü sonuç çıkabiliyor arkadaşlar. Öncelikli olarak herkese tekrar bol kazançlar diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Sizden söylediğim gibi katıl butonuna tıklayarak en azından siz de bir üyelik yaparak bana katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Birinci koşumuz saat 21.10'da maiden satış koşusuyla başlıyoruz.
Yedili plasemiz ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağında. Hemen burada oranları geçelim. Bir maiden dişilere ait dedim. 3 yaşlı İngilizlerin 1700 metrelik çim yarışında hemen oranlarda burada hazır vaziyette getirdik. 12 nolu safkan 1.50 orana sahip. 6 nolu safkan 3 lira. 1 nolu safkan 3,5 lira. 10 nolu safkan 4 lira. 3 nolu safkan 8 lira. 11 nolu safkan 8 lira. 4 nolu safkan 11 lira. 2 nolu safkan 16 lira. 7 nolu safkan 20 lira. 8 nolu safkan 25 lira. 5 nolu safkan 50 lira ve son sıradaki 9 nolu safkan da 66 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçiş yapalım. Ben burada benim ilk şans verdiğim isim bir Giaponti temsilcisi olan, bu Giaponti İzmir'de diyorum, Türkiye'de de bayağı temsilcisi var arkadaşlar. Bu bir nolu Super Leggera, Tyler Gaffalione ile ben ilk kez koşacak olmasına rağmen bugün ben çok ön plana tutuyorum. İyi bir orijine sahip bir Christophe Clement gibi yine iyi bir haradan gelme, iyi bir antrenör elinde. Hazırlık olarak da iyi bu safkan. Ben ilk şansı bu bir nolu Super Leggera'ya ilk kez koşacak olmasına rağmen ilk şansı veriyorum. Tabii rakipleri muhakkak var. Öncelikli olarak 4 nolu Dispenser bir tonalist temsilcisi Emisal Jaramillo start alacak olan bu safkan. Yani son sınıfını hiç ölçü almıyor bu safkan. İyi bir safkan. Bugün benim ikinci sırada şans verdiğim isim. Daha sonra 12 nolu Samination. Bir Samnation temsilcisi olan bu safkanda Edgar Zayas'ı start alıyor. Koşmuş olduğu iki yarışta güzel iki tane dördüncü olan bir safkan. Bugün yine iddialı ve şanslı isimler arasında. Ve son olarak da 10 nolu Tamis Orchid. Bir Super Saver temsilcisi Joe Bravo ile start alacak olan bu safkanda bana göre yazılması gereken son isim olur. Tabi burası biraz sürprizli bir maiden satış koşusu sonuçta. Yani burada değişik faktörlü isimler de gelebilir ama benim burada öncelikli olarak çıkardığım 1, 4, 12, 10 var. Bir de benim biraz dikkatimi çeken ama biraz çok sürprizle çıkan bir 7 nolu Saramia. Aslında bu English Channel'larda çok iyi bir çim orijini bir safkan. Bakalım oranına da bakalım, en azından buradan da görelim. Şu anda yurt dışında 20 lira gibi orana sahip. Yani gelirse ganyanı demek ki bir 25-30 lira okur herhalde. Şu andaki ganyanı 16 lira 5 kuruş ganyanı var. Ama 5. at yazarsınız en azından bu safkan da fena değil. Orijin olarak değil. Anne kanatlı da bir artişiller. Yani bu safkanın üzerine bayağı gittik ama inanın bugün ters bir yarış çıkartabilir arkadaşlar. 1, 4, 12, 10 öncelik, daha sonra 7 nolu safkan arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya, altılı ganyan ayağına başlangıcını yapalım. Bir maiden satış koşusu dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına geçiş yapalım. Bugün altılı zor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Altılı biraz dünkü <laughs> gibi değil. Bugün bayağı rakipli, karışık. Biraz da ben çok ekstra güzel bir para vermesini bekliyorum. Umarım sizler de kazanarak bu en azından taçlandırırsınız diye düşünüyorum. Buradaki oranlara geldiğimizde 3 nolu safkan 1.50 orana sahip. 1 nolu safkan 4 lira, 2 nolu safkan 5 lira, 7 nolu safkan 6 lira, 8 nolu safkan 7 lira, 4 nolu safkan 10 lira, 5 nolu Safkan 16 lira ve son sıradaki 6 nolu Safkan da 20 lira gibi bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Benim burada size önereceğim ilk şans California Chrome gibi iyi bir şampiyon safkanın tayı olan 7 nolu James Star. Bir Tyler Gaffalione start alacak olan safkan bir Makkasse gibi usta antrenöründe bana göre bugün programın bana göre en şanslı ismi, yani bu koşunun bana göre en şanslı ismi 7 nolu James Star olacak. Yurt dışında bakalım ne sırada? Evet, şu anda gördüğünüz gibi 4. sırada 6 liralık bir oranla. Türkiye'de %9'luk oranıyla 5. sırada, yani gelirse bayağı güzel bir ganyan okuyacak. 7 nolu James Star bende ilk şanslı isim. Daha sonra 8 nolu Yeguete Queen, bir Lance Map temsilcisi Irad Ortiz Jr.'la start alacak olan bu safkanda tek koşmuş olduğu yarışta bir üçüncülük elde etti. Bugünün yine bana göre iddialı isimleri arasında. Daha sonra 4 nolu Karen's Y, bir Bros Causa temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olan bu safkanda ilk kez koşacak olmasına rağmen benim bugün şans verdiğim isimler arasında. Ve son olarak da 3 nolu Miss With Time, bir Tiznow temsilcisi, yine iyi bir orijine sahip. Anne de iyi bakarsanız bir West Coast Belle, bir Tapit temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkanda koşmuş oldu. İkinci yarışında güzel bir üçüncülük elde ederek bana göre buranın da 3 nolu Miss With Time Tiznow temsilcisi yarışın iddialı bir diğer ismi olur. Zaten şu anda bayağı Avrupa'da, yurt dışında çok ön planda olan bir isim. Türkiye'de bayağı bir favori, %35 gibi oranıyla favori olan bir isim. Ben bu ayak için 7-8-4-3 muhakkak kuponlarda bulunması gereken isimler. Kuponlara yazacağız arkadaşlar. Eğer bir iki tane safkanda ilave etmek isteyenler için diyorum. En azından aynı yarışta bir ikincilik bir de üçüncülük elde eden bir nolu Is Sheriff Frosted, bir Frosted temsilcisi Emisel Jaramillo'la ve iki nolu Nuska, bir partner temsilcisi Edgar Zayas'la start alacak olan bu safkanda bence hani çok sürpriz arayanlar için ideal isimler. Gerçi ben sürpriz diyorum ama Türkiye'de şu anda ikinci ve üçüncü sırada olan isimler ama şansları var. Yani ben o yüzden en azından biraz kalabalık tuttum buraya ama favori de bitebilir, sürpriz de bitebilir ama ben bugün burada sanki bir şeyler olacak diye hissediyorum. Gerçi burada direkt bakmış olduğun zaman 71 handikapla 3 nolu safkan bu Tiznow temsilcisi bayağı ağır basıyor. Hani kağıt üzerinde. Ama tabii kağıt üzerine koşmuyor. Bazen bu işler altının nasıl para verdiğini hep beraber görüyoruz zaten. Ama dediğim gibi eğer risk almak istiyorsanız yine 3 nolu safkan şans veririz. Ama ben bugün 7-8-4-3 olarak tutuyorum. Daha sonra 1 ve 2. Günün ikinci ayağında bir satış koşusu şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışına geldiğimizde hemen oranlara bakalım.
Burada da 5 nolu safkan 2.75 orana sahip. 1 nolu safkan da aynı şekilde 2.75 orana sahip. 4 nolu safkan 4 lira. 7 nolu safkan 4 lira. 6 nolu safkan 4,5 lira. 2 nolu safkan 16 lira. Son sıradaki 3 nolu safkan da 25 lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Hemen programımıza geçiş yapalım. Bu ikinci ayak için benim burada da öncelikli olarak 5 nolu Black Hope, bir Twilight kendi temsilcisi Luca Panici ile start alacak olan bu safkan 33 gün önce koşmuş olduğu yarışı kazanan oldukça formda bir isim. Ben de ilk şansı bu safkana veriyorum. Şu anda yurt dışına bakalım. Yurt dışında favori ismi. Zaten 5-1 favori hanesinde olan isimler. Tabii 5 nolu safkan bende birinci safkan. Rakip olarak da 4 nolu Moon Pistol. Bir Malibu Moon temsilcisi Leonard Reyes'e start alacak olan safkan. Yine iyi bir eski bir orijin. Zaten Malibu benim oldukça eski gördüğüm bir orijin. Ama kalite taylar veriyor. Bu da safkan da son iki yarışındaki güzel iki tane ikinciliğiyle ben burada şanslı gördüğüm bir diğer isim olacak. 4 nolu Moon Pistol ve son olarak da 6 nolu Deck Loki. Bir Point of Entry temsilcisi Edgar Zayas'e start alacak olan bu safkan da bana göre yazılması gereken 3. safkan olarak sizlere öneriyorum. 5, 4, 6 benim öncelikli olarak kuponlara yazmanızı önerdiğim isim. Eğer biraz da genişletirsek veya çıkanlar olursa diye o zaman 1 nolu Dream Dora, bir Kongres temsilcisi Luis Saez'de Türkiye'nin şu anda gördüğünüz gibi favori konumunda isim bir AGF'lerde. Daha sonra 7 nolu It's a Risk, bir Belem Road temsilcisi iyi bir orijin Irad Ortiz Junior'la start alan bu safkanda en azından son iki yarıştaki güzel bir performans sergiliyor. Ve son hafta 2 nolu Adios Charlie tayı olan Money Come ve aktör Isaac Berrios'ta yazılması gereken son isim. Ama 5-4-6 öncelik, 1-7-2 daha sonra şans verdiğim isimler. Günün 3. ayağına geldiğimizde bir satış koşusu şartlı dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1000 metre kısa mesafeli çim yarışında burada 5 ve 7'nin de ekür olduğu bir yarış. Hemen oranlarda bakalım. Burada gördüğünüz gibi 5 nolu safkan 1 lira 10 kuruş ganyana sahip. 6 nolu safkan 2.75, 2 nolu safkan 3,5 lira, 4 nolu safkan 6,5 lira, 1 nolu safkan 20 lira, 3 nolu safkan 28 lira. Biz programa geçelim. Ondan sonra tekrar buraya ben vereyim en azından burası açılasıya kadar. Çünkü fazla bir at yok. Bir at dışarıda kaldı. O da zaten çok sürpriz. Ben burada arkadaşlar ekürü avantajıyla koşacak bir 5 nolu Fox Belli. Bu Kanada temsilcisi olan safkan bir Leonidas Antres temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan bu safkan hem ekürü avantajına sahip bir de daha iyi gruplardan koşan bir isim. Ben bugün bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir satış koşusu olmasına rağmen bu mesafeleri de çok etkili koşan, son yarışındaki ikinciliği de ben çok beğendim. O yüzden bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Zaten aynı gün koşmuş olduğu yarışlarda 2 nolu Liza Star da aynı yarıştaydı. O dördüncülükle elde etti ama 5 nolu Fox Belli'nin ben yarışını baya baya beğendim. O yüzden bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Sizlere banko olarak 5 nolu Foxy Belli'yi ekür avantajıyla tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 4. ayına geldiğimizde en azından şuradaki şeyi de göstereyim ben size. Son oran 7 nolu safkan ekürüsü, 5'in ekürüsü, o da 40 lira bir orana sahip arkadaşlar. Gelelim buradaki yarışa 4. aya. Bir maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1100 metre kum yarışı, yine bir satış koşusu. 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına da geçiş yapalım arkadaşlar. Burası da benim en kalabalık yazdığım bir ayak arkadaşlar. Çünkü bayağı bir karışık geldi bana ama tabii siz bütçenize göre ayarlayın. En şanslı ismi de 1-2 atla da bırakabilirsiniz. Bu tamamen artık size bırakıyorum. En azından ben burada oranları okuyayım. 11 nolu safkan 1.50 orana sahip ama çoğu yerde 1.45, 1.50 olarak görebiliriz. 8 nolu safkan 3 lira, 2 nolu safkan 4 lira, 6 nolu safkan 8 lira, 1 nolu safkan 11 lira, 3 nolu safkan 12 lira, 5 nolu safkan 16 lira, 12 nolu safkan 20 lira, 4 nolu safkan 33 lira, 7 nolu safkan 40 lira, 10 nolu safkan 40 lira ve son sıradaki 9 nolu safkan da 50 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Evet, bana göre tabi burası normal de bitebilir ama çok sürpriz de bitebilir. Ben burayı biraz kalabalık tuttum. Sizler de kendi bütçenize göre ayarlarsanız sevinirim arkadaşlar. Ama ben burada önceliği 8 nolu Berhano'ya vereceğim. Bu The Factor temsilcisi Irad Ortiz Junior'a start alacak olan bu safkan bana göre grubun en şanslı ismi. Tabii bir The Factor genelde çim orijini veriyor ama kumda da etkili taylar da gideni var. En azından bir annenin de bir Northern Athlete temsilcisi olduğunu unutmayalım. Bugün Irad Ortiz Junior'la bana göre en şanslı isim. Tabii burada bu 8 nolu Berhano'yu en son yarışlarında Tyler Gaffalione biniyordu. Şimdi Tyler Gaffalione 11 nolu Bibo'da bana göre rakip olarak da 11 nolu Bibo Elusive Quality temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak. Dediğim gibi 8 nolu Safkan'a daha önceki yarışlarında Tyler Gaffalione biniyordu ama buradaki 11 nolu Bibo'ya da son yarışlarında Irad Ortiz Junior biniyordu. <laughs> En azından bunu da belirteyim. Yani iki jokey değişmiş safkanları. 11 nolu safkan benim de bugün ikinci olarak şans verdiğim isim. Biraz rakiplerine oranla 8-11 biraz daha ayrılmış gibi gözüküyor bana. Ama ben bunların yanına en azından bir Carpe Diem temsilcisi olan bir Altınoluk Champion Up. Gerçekten iyi bir orijin. Luis Saez'e start açıklamış safkanın ben bu yedinciliği hiç ölçü almıyorum. Sanki o gün bana göre nefeslendirme gibi bir şey yaptı. Çünkü hiç yarışla alakası yoktu. Bu Carpe Diem bugün gerçek gücünü koşabilir arkadaşlar. İyi bir kalite bir orijin. Onu da belirteyim. Bir Luis Saez'e start açıklamış safkan. Altınoluk Champion Up'ı ben bu ikiliye dahil etmek istiyorum Altınoluk safkanı. Yani 8, 11, 6 biraz daha bende ön planda. Daha sonra bir nolu Little Dude, bir Taputure temsilcisi, yine etkili bir orijin. Kore Lenare ile start açıklamış safkanda en azından son dördüncülüğe forma yükseltmeye çalışan bir isim. Daha sonra 2 nolu Train Me ve Personal Interest temsilcisi Edgar Zayas'a start alacak olan safkandan yine son iki yarışındaki güzel performans ve tabelaya girişiyle bana göre yine Kuponlarda yerine alması gereken diğer isim olur. Daha sonra 5 nolu You're All Right. Bir Gonastra temsilcisi Emisal Jaramillo start alan bu safkan da aynı şekilde son iki yarışında yavaş yavaş formunu yükselten bir isim. Bugün yine ters bir yarış koşabilecek bir isim. Ve son olarak da 12 nolu Koloca Prince. Bir Grider temsilcisi. Bunun en azından temsilcileri Türkiye'de de koşuyor. Jose Ortiz'e start alacak olan bu safkanda bana göre bu 8.liğinden sonra formunu gittikçe yükselten bir isim. Bugün ters bir yarış koşup kazanabilir. Aman dikkat edin arkadaşlar. Bakalım 12 nolu safkanın ganyanı neymiş? 20 lira bir ganyanı var ama bana bugün biraz dikkatli geldi bana. O yüzden ihmal etmemekte fayda var. Ama 8, 11, 6 biraz öncelik. Daha sonra 1, 2, 5 ve 12 nolu safkanlar benim bu ayak için önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Geldik günün 5. ayağına. Burada da bir satış koşusu şartlı dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre çim koşusunda 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışa hemen oranlarda geçiş yapalım. Burada günün önemli koşularından birisi. Bugün yorumlarda en azından oranlara baktığım zaman farklı algılara neden olabilecek bir koşu. Çünkü bu yarışı eğer bakmadan oynarsanız inanın ah vah çekebilirsiniz. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu koşu öyle bir koşu. Çünkü gizli sürprizleri var içinde. Aman dikkat edin. Tabii ben onları hepsinin için açıklayacağım. Altınoğlu Safkan 1.55 gibi orana sahip. 5 nolu Safkan 2 lira orana sahip. O şekilde diyelim. Zaten görüyorsunuz oranlar hemen hemen aynı. 6-5 eşit çıkmış. 8 nolu Safkan 3,5 lira, 1 nolu Safkan 4 lira, 2 nolu Safkan 5,5 lira, 4 nolu Safkan 10 lira ve 7 nolu Safkan 10 lira. Son sıradaki 3 nolu Safkan da 28 lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ben hemen buradan dönüş yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu yarış bir çim. Şartlı yarış. Dişilere ait 1700 metre bir çim yarış. En azından bunu söyleyeyim. Öncelikli olarak benim burada Altınoğlu I Am Listening. Bir Freud temsilcisi, çok iyi bir çim orijine sahip. Çok iyi çimde yarışları var. Ben bugün Irad Ortiz Junior'la bu safkanı çok çok ön planda tuttuğum bir safkan. Ben bu safkanı tek bir rakip vereceğim. O da 8 nolu Baracua. Bir Girolamo temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bu safkanda bana göre 8 nolu safkanın en ciddi rakibi. Yani 6-8 bana göre bu gruptan ayrılmış vaziyette. Şurada oranlara bakalım. 6 ve 8. Biri favori konumunda, birisi de 3. safkan sırasında ama 5 nolu safkanı vermedik. Rakip olarak da ben 4 nolu Core Little Jewel, bir Hot Drink temsilcisi, yine iyi bir çim orijin. Tyler Gaffalione start alacak olan bu safkan bana göre bu ikiliyi yıkmak isteyenler için yazılması gereken ilk isim ve son olarak da 7 nolu Nantucket, bir Get Stormy temsilcisi, yine iyi bir çim orijinli Edgar Zayas'ı start alacak olan bu safkanda bugün ters bir yarış koşabilir arkadaşlar. Bugün bayağı bir sürpriz konumunda olan bir isim. Yani 6-8 öncelik bana göre büyük ihtimalle de bu ikilinin dışına çıkmaması gerekir. Ama at yarışı çıkabiliyor işte. O zaman 4 ve 7'yi ilave edip bayağı bu şekilde geçebiliriz. Ha, şimdi benim az önce konuştuğum kelimeye geldik. Burada 5 nolu safkan neredeyse favori. Eğer bu yarış kuma alınırsa 5'i tek atın arkadaşlar.
Çünkü bu safkan çimci bir safkan değil, bir kumcu safkan. Bir Shekla Ford temsilcisi 5 nolu Sheklette. Yani bu Kore Lenera ile koşacak olan bu safkan en azından bu yarış eğer kuma alınırsa büyük ihtimalle koşar. Belki çıkabilir de. Bakarsınız bu şekilde de koştururlar. Yani tamamen artık ilgilerin kararına kalmış. Ama bir kumcu safkan, onu da belirteyim arkadaşlar. En azından bu şekilde açıklama yapayım. Geldik günün son koşusuna, bir satış koşusu şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1000 metrelik çim koşusuna. Burada 5 ve 11 nolu safkanları ekürü oldu. Zor, günün zor, bayağı bir zor bir yarışı. Tabii biz burada hemen oranlara geçelim. Yine günün bayağı sürprizli sonuçlanabilecek bir ayağı ama favori bitebilir. Tabii bunu yarış içinde göreceğiz. Oranlara gelelim. Burada 2 nolu, pardon 7 nolu safkan 2 lira, 8 nolu safkan 3 lira, 12 nolu safkan 4,5 lira, 1 nolu safkan 5,5 lira, 4 nolu safkan 8 lira, 2 nolu safkan 9 lira, 11 nolu safkan 12 lira, 6 nolu safkan 18 lira, 10 nolu safkan 20 lira, 5 nolu safkan 25 lira, 3 nolu safkan 66 lira ve son sıradaki 9 nolu safkan da 66 lira gibi bir orana sahip. En azından bu şekilde söyleyeyim. Sizlere de en azından not ettirme şansını yazmanız için söylüyorum arkadaşlar. Yoksa <laughs> öteki yorumcular gibi hiç bakın yazın <laughs> ondan sonra geçeyim demiyorum. En azından yap olmuşken tam bir hizmet verelim. Gelelim bizim yorumlara, son koşunun programına. Ben arkadaşlar burada 12 nolu Going for Gold bir Atreides temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan bu safkanın bu yıl koşmuş olduğu, yani bu yıl değil yani geçen yıl koşmuş olduğu iki yarışta güzel bir iki tane üçüncülüğü var. Ama 362 gündür koşmuyor. Bakalım oranlarda ne durumda? Şu anda 3. sırada Going for Gold 4,5 liralık oranıyla Türkiye'de şu anda %16'lık oranıyla ikinci sırada AKF'de. Ben de bugün bu safkanın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. 12 nolu Going for Gold büyük ihtimalle bu yarışı kazanır. Ben bugün alternatif de olsa bir banko adayım benim. 12 nolu Going for Gold. Ama dediğim gibi zor bir koşu, zor bir ayak. Biraz da 362 gün koşmamış ama bana göre bugün çok iyi hazırlıkları var. Bu safkan ön planda ben büyük ihtimalle de kazanabilir. Tabii bu 12'nin yanına at yazmak isteyenlere de, buraya fazla at yazmak isteyenlere de öncelikli olarak 7 nolu French Ref. 7 nolu French Ref bir New Aporov gibi oldukça etkili bir orijine sahip. Hem çim hem kum ayırt etmeyen bir safkan. Irad Ortiz Jr. gibi usta jockey ile bana göre yine bu yarışın iddialı ve şanslı isimler arasında. Zaten şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'de AGF'lerde %31'lik oranıyla birinci sırada olan bir isim. Haklı olarak tabii. Ondan sonra ekürü avantajıyla koşacak olan bir City Zip temsilcisi olan 5 nolu White on Forever. Bir Luca Panici ile start alacak olan bu safkan yine bana göre ekürü avantajıyla yine iddialı isimler arasında. 1 nolu Queer Destiny işi, bir Freud temsilcisi yine iyi bir çim orijinli Louis Saez'e start alacak olan bu safkandan yine bir etkili yarış bekliyorum. Ve son olarak da 6 nolu Romario, bir Top Bizarre temsilcisi Marcos Menemes'le start alacak olan bu safkanda son yarışın kazanan Daha doğrusu son 3 yarışta bayağı büyük bir aşama kaydedip yarış kazanan, bu yarışta da bakalım nelere kadar gelebilecek bir isim. Çünkü son yarışta bir maiden yarış kazandı ama iyi bir derecesi var. En azından bu yarışta da ben etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Yani 12 nolu safkan bende alternatif de olsa ön planda bir tek adayım. Rakipleri öncelik 7, daha sonra 5, 1, 6. Benim bu ayak için önerdiğim safkanlar. Bu arada arkadaşlar ben yine bir not etmiştim burada. Şuradaki oranlara da bakalım isterseniz. Bakın bir 8 nolu safkan görüyorsunuz. Bir de 4 nolu safkanı görüyorsunuz. Bunlar her ikisi de kumcu arkadaşlar ama çimde de koşmalar halinde yine şanslı. Ama bunların 8 ve 4'ün kumda biraz daha başarılı olduğunu söyleyeyim. Eğer kum dönüşürlerse 8 ve 4'ü ön plana alabilirsiniz. Ama yine burada koşmalar halinde eğer tutuyorsanız ilavenizi yapabilirsiniz. 8 nolu safkan şu anda gördüğünüz gibi %12'lik derecesiyle 4. sırada olan bir isim. Arkadaşlar herkese bol kazançlar diyorum. Kanalımıza üye olmanızı canı gönülden bekliyorum. Yani katıl butonuna tıklayarak üyelik bekliyorum sizden arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, hayırlı akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.